Arkadaşlar selamünaleyküm. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltısı için bir yere geldik. Ama meğersem burası hem at çiftliği hem de köpek çiftliğiymiş. Ben de hazır fırsatını yakalamışken sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel köpekler var arkadaşlar. Şimdi en baştan en sona doğru böyle yavaş yavaş gidelim. Bu bir Alman kurdu. Şöyle göstereyim. Güzel bir köpek. Oo, şurada köpeğe eğitim veriyorlar herhalde. Bakın. Diğer bütün köpekler tedirgin oldular. Eğitim veriyor arkadaşlar. Burası köpek eğitim merkezi. Ayrıca köpek çiftliği. Buradaki Alman kurdu korkusundan içeri kaçtı. Burada bir pit var. Mia Pit diyor. Adı Mia'ymış. Cinsi pitmiş. Ha oğlum benim. Kız mısın sen? Erkek misin? Erkek. Ha oğlum. Ha. Ha. Maşallah. Burada bir Alman kurdu var. Adı Chico. Burada kangallar var. Maşallah ikisine de. Burada gene kangallar var. Burada bir pitbull var arkadaşlar gene. Tabii bunların cinsleri vardır ama. Hah. Hah. Tipe bak, tipe tipe. Maşallah sana. Kafası çok geniş arkadaşlar. Burada bir neymiş? Cane Corso. Of, çok büyük ya. Maşallah. Burada bir Rottweiler var. Sonra arkadaşlar. Burada bir Chow Chow var. Burada gene bir Alman kurdu var. Bunlar Labrador herhalde. Burada gene bir Alman kurdumuz var. Çok köpek var arkadaşlar. Burada bir Rottweiler. Burada bir Alman kurdu. Burada bir Rottweiler var. Böyle hızlı hızlı gidiyorum. Burada bir Alman kurdu. Bunların çoğu sahipli. Oha. Bu ne lan? Arkadaşlar burada bir kangal var ama kangal kafese sığmamış yani. Şuna bak.
Maşallah. Burada bir Alman kurdu. Arkadaşlar burada bir Doberman var. Bu da efsane bir şey. Şuna bakın arkadaşlar. Sakin, beni korkutma ya. Korkutma beni. Kız oğlum. Sen neye havlıyorsun? Neye havlıyorsun? Neye havlıyorsun? Ölürüm sana. Burada bir Alman kurdu. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok güzel bakılıyorlar. Tertemiz. Görüyorsunuz bütün kafesleri gezdik. Daha bir tane pislik göremedik. Tabii burada bahçeleri de var bunların. Saatleri geldiğinde büyük ihtimalle çıkarılıyorlar. Bu enerjilerini atmaları sağlanıyor büyük ihtimalle. Burada bir Alman kurdu var gene. Burada var. Alman kurdu çok. Çoğunun da sahibi var. Burada Rottweiler'lar var gene. Bakışa bak bakışa. Ne var oğlum? Tipe bak tipe. Allah seni kahretmesin. Burada bir Alman kurdu kangalımız var gene. Büyükçe bir kangal arkadaşlar. Maşallah. Ha oğlum benim. Havalar sıcak. Devam ediyoruz. Burada dışarıda yavrularımız var, köpeklerimiz var. Bu Dogo. Ben bunların videolarını çekemem, sorun yok değil mi? Tamam. Bu ufak bir Dogo. Gel. Sevebilir miyiz? Var mı sıkıntı? Tamam. Gel. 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 Ay sen çok güzelsin. Sen. Ağza burna bak. Ölürüm ben sana. Arkadaşlar bunlar büyüyünce ciddi anlamda irileşiyorlar biliyorsunuz. Gel. Gel seni de seveyim gel. Gelmeyecek misin sen? Gel. Ay sana kurban olayım gel. Oy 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 tipe bak tipe tipe. Arkadaşlar arada bir gelin böyle gezin buraları. Burada gene bir şey var. Ne bu? Ameliyat edilmiş bir hasta köpek var. Burada bir golden var. Hah. Kızım. Hah, gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Ay senin ağzını burnunu yiyeyim gel. Tipe bak. Şuradan çeksem daha mı güzel gözükürsün sen? Ha? Ha? Eşek seni. Arkadaşlar Golden'lar çok cana yakın. Çok böyle insancıl köpekler. Ben daha Golden'ın böyle insana saldıranını, havlayanını görmedim. Burada bir Doberman var gene. Daha demin gördüğümüz Doberman'ın siyahı. Daha deminki kızıldı. Bu siyah.
Çok güzel değiller mi ya? Neyse devam edelim. Daha böyle uzun bir alan var. Burada ne varmış? Akita. Bu herhalde anaları. Şöyle bir göstereyim. Heh. Bunlar da yavruları. Ağızlarına burunlarına uyuyorlar. Çok mu sıcak hava? Ha? Perişan mı oldunuz? Dur şunun burnunu çekeceğim. Burnunu, burnunu, burnunu. Şunun burnunu çekeceğim. Burada gene dogo yavruları var. Arkadaşlar gerçekten çok temiz. Ben çok beğendim. Hakikaten özenle bakıyorlar. Tabii burası bir kahvaltı yeri. Burada insanlar gelip hem de izleyebiliyor. Hem köpekleri gezebiliyor hem de kahvaltısını yapıyor. Bakın arkadaşlar ilaç döküyorlar. Dezenfekte büyük ihtimalle. Hayvanlar mikrop kapmasın diye. Daha çok steril olsun diye yapıyorlar büyük ihtimalle. Ay burada süs köpekleri var. King Charles mı bunlar ne? Ne? Ay tipe bak. Öleyim mi size ya? Ay, burna bak, burna bak, burna bak, burna bak, burna bak. Burna bak, burna bak, burna bak. Siyah burunlu. Siyah burunlu. Ölürüm sana, ölürüm sana. Yala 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 yala. Eşek sıpaları sizi. Şimdi çoğunun sahibi var arkadaşlar. Burada bir nevi herhalde otel burası. Pansiyon diyelim. O yüzden çok da fazla temas etmek istemiyorum. Benim de bir köpeğim olsa ben de böyle geçici süre pansiyona koymuş olsam başkalarının köpeğimi ellemesini istemem. Kolay gelsin. Burada gene Alman kurtları var. Ay bunlar çok masum ya. Burada av köpekleri var arkadaşlar. Bunların cinslerini bilmiyorum ama bunlar av köpekleri. Şuna bak, rengarenk. Oy, tipini yerim senin. Burada gene kurt cinsi ama değişik, tipleri farklı. Şuna bakar mısınız ya? Oy. Burada arkadaşlar. Allah'ım şunun göze bak. Gel. Gel. Gözlere bak şunun, gel.
Ay çok tatlıymış.
Bir bak, bir bak, bir bak. Gözlerine bak şunun, gel.
Ama bunlar demek ki böyle arkadaşlar. Diğerinin de gözü şey, bir gözü kahverengi, bir gözü mavi. Göze bak ya.
Dur burnuna sokma parmağını Sare. Hoşlanmaz öyle bir şey yapma.
Bunların cinsi neymiş acaba ya? Şöyle biraz uzaklaştırayım. Hah. Hah. Siz çok güzelsiniz. Siz çok güzelsiniz siz. Siz çok güzelsiniz siz. Gel. Gel seveyim seni biraz gel. Gel. Allah'ım şu göze bak ya. Burada bir husky var. Hah. Hah. Bakışlara bak, bakışlara, bakışlara bak, bakışlara. Ne var? Burnunu mu seveyim gel senin? Gel burnunu seveyim gel. Gel. Gel burnunu seveyim gel. Gel burnunu seveyim gel. Arkadaşlar. Ha gidiyorum diye mi ayaklandın ha? Eşek sıpası seni. Gidiyorum diye mi ayaklandın? Burada gene bir... Bunun cinsi neymiş ya? Bunu bilemedim arkadaşlar. Bu değişik bir köpek. Ama sıcaklar hayvanları hakikaten perişan etmiş. Hepsi uyumaya çalışıyor, dinlenmeye çalışıyor. Burada bir köpek var. Burada var mı? Burada da gene alabay köpekleri var. Arkadaşlar bunlar daha yavru. Bunlar yavru olmasına rağmen çok büyükler. Maşallah. Daha bunlar belki iki kat daha büyüyecek, öyle söyleyeyim size. Siz çok güzelsiniz siz. Siz çok güzelsiniz. Ha? Maşallah size arkadaşlar, şunların boylarına bakın. Bunlar da kangal vari köpekler. Yani kangalla aynı boydalar. Hatta belki biraz daha büyük olabilirler. Ama kangallar kadar çok atikler mi bilmiyorum. Bunların değişik renkleri de oluyor. Şunlara bak maşallah. Bir de burada bir tane bizim Rottweiler var. Bir de yanına bir tane kurt koymuşlar. Böyle ayaklarını ısırıyor birbirlerinin. Böyle ayaklarını ısırıyor birbirlerinin. Bak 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 bak. Tipe bak. Sen de mi geldin? Ha? Sen de mi geldin? Ay şunlar oyun oynayacaklar şimdi. Onları biraz seyredeceğim.
<laughs> Şuna bak. Şuna bak. Siz çok güzelsiniz, çok masumsunuz ya. Ay bu çok güzelmiş hakikaten. Tipsiz. Çirkin. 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 Dediğim gibi arkadaşlar, bu alan böyle. Bu aşağısı da kahvaltı yapılan bölüm. Güzel, ferah. Köpek çiftliği var dediğim gibi burada. Hem pansiyon, hem eğitim alanı, hem de çiftlik. Bir de at çiftliği var ama oraya gitmeyeceğim çünkü atlar dışarıda değil. Hava çok sıcak olduğu için büyük ihtimalle çıkarmamışlar. Boş bir alanı çekmeye de gerek yok. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.